Herkese selam arkadaşlar. Hekimoğlu dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Zeynep ve Emre tekrar bir araya gelecek mi? Ateş Hekimoğlu ve İpek aşkı başlayacak mı? Hepsini sizlere bu videoda yanıtlayacağım arkadaşlar. Öncelikle dizimize geçmeden önce Ateş Hekimoğlu ve İpek beraber olsun ve ayrılmasın diyorsanız ve daha çok Hekimoğlu sahnesi görmek istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Hekimoğlu dizisinin yeni bölümünde Ateş ve İpek yeni bir vakada karşı karşıya gelir. Can isimli çocuğun ölümcül bir hastalığı vardır. Ateş aynı hastalıkla 12 yıl önce karşılaşmıştı ve hastasını kaybetmişti. Bu vaka onun geçmişiyle bir hesaplaşması haline gelir. Çocuğu İpek'in bilgisi dahilinde muayene eder. Aldığı örnekleri biyopsiye gönderen Ateş, İpek'in sert tavrı ile karşılaşır. İpek'e göre Ateş geçmişiyle hesaplaşırken küçük çocuğu denek olarak kullandığını düşünür. Ona bu vakada yardım edenler de İpek'in hışmından kurtulamazlar. Zeynep geçtiğimiz bölümde Emre ile kısa bir birliktelik yaşamıştı. Ama sonrasında buna hazır olmadığını söylemişti. Zeynep ne kadar Emre'den hoşlansa da hasta olduğunu düşünüp ondan uzaklaşacak. Peki sizce Ateş gerçekten de 12 yıl önce çözemediği vaka yüzünden çocuğu kullanıyor mu? Can bu ölümcül hastalığı yenebilecek mi? İpek ile Ateş arasında neler yaşanacak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.